1940'ların sonunda Sovyetler Birliği'nin gizli bir üssünde yürütüldüğü iddia edilen bir deney var. Ama resmi kayıtlarda hiçbir iz yok. Deneye göre 5 asker özel bir gazla 5 gün boyunca uyutmadan izole edildi. İlk gün her şey normaldi. Konuştular, güldüler, hatta şarkı bile söylediler. Ama üçüncü günün sonunda işler değişti. Askerler tuhaf konuşmalar yapmaya, gölgeler gördüklerini söylemeye başladı. Sanki bir şey odanın içinde dolaşıyormuş gibi davranıyorlardı. Dördüncü gün kameraların önünde kavgalar çıktı. Bir asker saatlerce duvara bakıp kendi kendine fısıldadı. Diğerleri ise kontrol panellerine saldırdı. Ve beşinci günün sonunda kameralar aniden karardı. Kayıtlar tamamen kayboldu. Askerlerin ne olduğu, deneyin gerçekten yapılıp yapılmadığı bugün bile bilinmiyor. Peki bu bir bilimsel deney miydi? Yoksa internetin yarattığı karanlık bir efsane mi? Gerçek cevap hala gizemini koruyor. Desteğin için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler.